Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda Bengisu ablamla sizlere Hello Kitty Burger evin, Hello Kitty hamburger evi işte arkadaşlar Türkçesi. Hamburger evinde size tarifler göstereceğim. 6 tane. Bu masaya dolusu farklı tarifler biliyoruz ve birazdan koyacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce pastırma alıyoruz arkadaşlar. Sonra ardından hamur alıyoruz arkadaşlar. Ve buraya koyuyoruz arkadaşlar. Evet Bengisu abla sen de aynısını yap. Evet arkadaşlar bu oluyor ve bunu yediğinizde farklı emojiler oluyor. Arkadaşlar bu ekşi emojisi olacak. Bakın şimdi. Bu ekşi emojisi arkadaşlar. Şimdi bir daha yapalım. Şuraya koyacağız da arkadaşlar. Oradaki bölüme. Ay gelmedi. Tamam. Evet arkadaşlar böyle ilerlediğinizde de elinize geliyor zaten. İlk tarifimiz bu arkadaşlar. Pastırma ve şuradaki hamur arkadaşlar, bu hamur, bu yumurta, bu patates, bu et, bu peynir zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bu da marul, bu da pastırma. Evet arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte ikinci tarife geçiyoruz. Hello Kitty hamburgeri yapacağız arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere böyle Hello Kitty'li hamburger var. İlk önce marul alıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar hamur alıyoruz. Sonra arkadaşlar buraya gidiyoruz. Böyle bir şey çıkıyor, yeşil ok. Sonra hazır arkadaşlar. Bunda da kalp emojisi çıkıyor arkadaşlar ve diğer yiyeceklerde de bir tek, evet arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar bir tek bunda böyle ekşi emojisi çıkıyor. Bengisu abla oraya değil. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer tarife geçiyoruz. Bunda peynir ve patates alıyoruz. Bunda arkadaşlar aldığınızda şey oluyor. Arkadaşlar göstereyim. Peynirli patates kızartması arkadaşlar. Böyle yiyecekler de var arkadaşlar şeyler. Şimdi buraya koyalım. Bu da üçüncü tarifimiz. Evet arkadaşlar şimdi ne vardı bir de peynir ve evet arkadaşlar peynir ve hamur vardı galiba arkadaşlar. Bakayım. Evet peynir ve hamurda da bir şey oluyordu arkadaşlar. Evet böyle avokadoya benzer bir şey oluyor. Tam ne olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi burada da et ve yumurta alıyoruz arkadaşlar. Çok garip bir tarif. Et ve yumurta bence uyumlu olmaz. Neyse arkadaşlar koyalım. Evet bu oluyor arkadaşlar böyle bir yiyecek. Bir tane daha vardı. Neydi unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar şunu yiyeceğim. Buraları doldurmayacağım. Şu an sonra doldururum belki. Arkadaşlar buradan da tarif verebiliyorsunuz. Mesela ben bundan vereceğim. Sonra da bundan vereceğim diyelim. Neyse arkadaşlar evet. Burada da böyle tarifler görünüyor aşçılardan arkadaşlar yukarıda. Aynen ben niye bunu aldım? Neyse arkadaşlar bir tarif daha vardı. Neydi unuttum ya. Bengisu abi sen hatırlıyor musun?
Arkadaşlar bir yiyecek daha vardı. Ay şimdi videoda unuttum. Arkadaşlar hayır abla oraya koymuyoruz. Arkadaşlar oralara koymuyoruz. Sadece arkadaşlar biz burayı dolduracağız. Bildiğimiz tarifleri size göstereceğiz. Sonra belki oraları da doldururuz. Durun arkadaşlar, şimdi hatırlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar pastırma ve patatesti galiba. Arkadaşlar evet. Pastırma ve patatesti tahminimce. Evet arkadaşlar böyle bir şey oluyor. Pastırma ve patates de bu. Evet arkadaşlar. Ay yedim ya yanlışlıkla. Evet arkadaşlar pastırma ve patates alalım. Arkadaşlar böyle dokunduğunuzda alıyorsunuz. Buradan yapıyorsunuz onu. Evet şimdi yapalım. Gelir şimdi elime. Geldi. Buraya koyalım. Evet arkadaşlar burada 6 farklı tarif var arkadaşlar. Siz isterseniz bunlardan yapabilirsiniz arkadaşlar. Göremediyseniz videoyu hızlı çektim kısa olsun diye. Göremediyseniz videoyu geri alıp durdurup bakabilirsiniz tarifleri arkadaşlar. Bengüsü ablam galiba tarifçilik arkadaşlar. Ben aşçı olmuştum. O da şey olmuştu bir kere böyle müşteri. Onu oynayacağımı sanıyor ama şu an değil abla. Videoyu kısa çekeceğim. Evet arkadaşlar bu güncelleme diyorum arkadaşlar. Bu LOL bebek güncellemesi de geldi. Ben onun videosunu çekmedim arkadaşlar. Zaten sadece kıyafet var arkadaşlar. Bir de paralı arkadaşlar ya. Birkaç tane şey çıkıyor içinden. 3-4 tane paralı. Aslında 3 tane. Nasıl öyle paralı oluyor anlamadım arkadaşlar. Her şey paralı oyunda. Neyse arkadaşlar burada 6 farklı tarif var. Dediğim gibi videoyu durdurup ya da geriye alıp durdurup bakabilirsiniz tarifleri göremediyseniz, hızlı çektim dediğim gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Engin ablam nerede ya? Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu arada burada bir yer var. Böyle üst katı çıkıyor. Böyle arkadaşlar burası boş. Böyle oda var bir tane daha. Evet arkadaşlar şimdi geri çıkalım. Yani inelim. Evet arkadaşlar burada da isterseniz böyle aşçı kıyafetini giyebiliyorsunuz. Burada da böyle kasapçı gibi bir kıyafet var. Bu erkekler için bence. Neyse arkadaşlar bu da kızlar için. Çünkü arkadaşlar bunda papyon var bir de. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bengi ablam nerede? Evet. Burada yapalım abla bitişi. Evet arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.